Peki.
Şeker abim, türkü.
Evet, e, saygıdeğer izleyenler, beni Ankara'dan arayarak yüz tane albümü pazarlayan Çorum Osmancık Avloğu köyünden Kadı Mustafa dayımın oğlu Mehmet Demir. Teşekkür ediyorum.
Alkış gönderelim ona.
Sağ olsun, var olsun.
Bakın bir sanatçıya, bir sanatçıya vermiş olduğu değere bakın.
En büyük destek. En güzel.
yüz tane C D etrafına, eşine, dostuna dağıtmak için yüz tane C D alıyor.
Dağıtmak için.
İşte sanatçıya en büyük destek. Tebrik ediyorum. Kim o isim? İsim ne?
Mehmet Demir.
Mehmet Demir.
Mehmet Demir, evet.
Mehmet Demir. Selam olsun.
Ee, efendim bizim e, Çorum Osmancık'ımız Zeytin Deresi vardır.
Tebrik ederim.
on sekiz mahalle. Ama toprak olmadığından hep gurbetçidir. Ankara'da, İzmir'de, İstanbul'da.
Her yerde var.
Herkes bir yerlerde.
Allah razı olsun. E, ellerine geldiği kadar destek yaparlar. Ben Zeytin Deresi'ne, Osmancık ilçemdeki o güzel insanlara, herkese selamlarımı tekrar gönderiyorum.
Ve türkü diyoruz bakalım.
Evet, burası bir yanda Vezirköprü, bir yanda Yukarı Zeytin. Bir sürü değerli misafirlerimiz var. Hepsine yine tekrar hoş geldiniz diyorum.
Haydi eller.
Eller, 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 eller.
Virane keskinden bir güzel sevdim.
Ahey ahey ahey.
Kudretten çekilmiş kara kaşları.
Vay be.
Dilerim birkaç kelime söylesin. Daim aşık ağlatmaktır işleri de vay vay. Vur zilleri sevgilim de kırılsın aman. O zil vuran parmakların yorulsun aman. İkimizi ayıranlar kahrolsun aman.
Hele hele hele.
Eller eller. Hadi bakalım.
Haydi gençler.
Maşallah. Helal. Beyaz ellerinin algınası var.
Oturuyoruz.
Gerdanında çifte ben yarası var. Allah Allah. Sütte yunmuş gibi beyaz teni var. İnci sedef dizilmiştir dişleri de vay vay. Vur zilleri sevgilim de kırılsın aman. O zili vuran parmakların yorulsun aman. İkimizi ayıranlar kahrolsun aman.
Hey!
Haydi.
Helal. Selam. Türkiye'nin neresinde Vizyon Türk televizyonu açıksa hepsine selam olsun.
Allah'ın emriyle, peygamberin kavliyle, Allah'ın emriyle, peygamberin kavliyle, dünya böyle kurulmuş, el oğlu el kızıyla, dünya böyle kurulmuş, el oğlu el kızıyla. Aşık sazını döver, doğru sözünü över. Aşık sazını döver, doğru sözünü över. Kızını dövmeyenler vallah dizini döver.
Allah dizini döver.
Kızını dövmeyenler vallah dizini döver.
Allah dizini döver. Hadi hey. Seni seviyorum ben ne dersen de. <laughs>
Ben de sizi seviyorum. Ama ne yapalım?
Haydi.
Reklam arası ekmek parası diyoruz.
Ne edelim?
İdare edin bu hafta bizi. Bayramda size hiç reklam verdirtmeyeceğim. Reklamlardan sonra buradayız. Bakın neler olacak.
Hiç ayrılmayın.
Şimdi...